Koç!
Bunu düşüneceğim.
Pekala, peki ya sen Zoey? Sen mükemmel bir oyun kurucu olursun.
Tabii ben varım.
Koç! Oyun kurucu benim.
Bazen işler değişir.
Koç, takıma gerçekten bir kızı mı alacaksın yani?
Bir erkeğe göre çabuk öğreniyorsun. <laughs> Hoşça kal takım arkadaşım.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Tamam, beni dinleyin. Müziği kısın. Pekala. Kızları bir araya getirip oğlanlara onlar kadar iyi olduğumuzu gösterdiği için Zoe'yi alkışlayalım.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ve bizi mahvolmaktan kurtaran en değerli oyuncumuz Dana Cruz'a da bir alkış.
Hey, tebrikler. Hey!
Merhaba.
Ne istiyorsunuz?
Bugün buraya gelmemizin nedeni sert oynadığımız için sizden özür dilemek.
Ayrıca PCA'deki bütün oğlanlar Logan gibi düşünmüyor.
Teşekkür ederim.
Bu kadar mı?
Hayır, bir de pizza istiyoruz.
Ve pasta.
Oo, demek pizza istiyorsunuz.
Ve pasta.
Evet, şunlara yemek verin, müziği açın ve hadi partiyi başlatalım artık. <laughs> Ne?
Takıma girmene çok sevindim.
Teşekkür ederim, ben de öyle.
Peki, sence kızlar PCA'yı sevdiler mi?
Evet, sevdiler. Tabii birkaç değişiklik yapmamız gerekiyor.
Hazır oldu mu? Neredeyse.
Bir kez daha ve... Tada!
Harika!
Nasıl çalışıyor?
Harika değil mi?
Yeah, you. I just gotta let it loose and do what you choose to do. Don't walk away. Yeah. I will make you see all of the things that you can be. Believe in yourself, come follow me. Yeah.
Hadi partiyi başlatalım artık.